Seni çılgın. Üftade, hastaya ağrı kesici verelim. Gece burada kalacak.
Peki Selim Bey.
Ben de babana haber vereyim. Senin için çok endişeleniyordu. Tekrar geçmiş olsun.
Nasıl?
İyi. Şimdi bir ilaç hazırlayacağız. Dinlenmesi gerek. Sabah eve çıkabilir.
Allah razı olsun. Ben burada beklerim. Sen konaktakileri yalnız bırakma.
Emrin olur beyim. Geçmiş olsun.
Dinlensin biraz.
Kızımı istiyor musun hala?
Eğer kızınıza beni layık görürseniz...
Takın o zaman yüzüklerinizi. Hafta bitmeden de nikah.
Babam,
Altında ezildiğim bir vasıf bu. 3 evladımdan sonra kimseye babalık edemem. Kusura bakma.
hakkınız var. Ama yine de babamsınız. Size karşı hatalarım oldu. Çok büyük hatalar. Ama kızınızı seviyorum. Seyfettin Baba. Onu mutlu etmek için elimden gelen her şeyi yapacağım. Söz veriyorum.
Yetim bir biçareyi zehirlemeye çalışmak pek hata sayılmaz. İki kız kardeşi birbirine düşürmek de öyle. Yaktın, yıktın, duman ettin hanemi. Dilerim senin yuvan şen olsun. İçinde kızım var. Ne çare.
Peki ya Kamran? Şiddetle karşı çıkacaktır buna. Evlenmemize asla müsaade etmez. Tehdit etti beni.
Kamran benim meselem. Sen dediğimi yap, kafi.
Eyvah. Uyandırdım sanımca.
Yok yok. Gel.
Şişt, yorma kendini. Deli şey.
Babam nerede?
Bahçede. Çok cesursun.
Teşekkür ederim.
Benden ayrılmamak için elinden geleni yapacağını biliyordum ama bu kadarını da beklemiyordum doğrusu.
Münevver senden haber getirince dünyalar benim oldu. Seni bulmuşken yitiremezdim. Elimden kayıp gitmene izin veremezdim.
Ne dedi Münevver sana?
Artık bana karşı kayıtsız olmadığını, benden ayrılmak istemediğini. Öyle bir bakıyorsun ki şu an Münevver'in oyununa geldiğimi düşünmeye başlayacağım. Selim, Münevver yanlış bir şey söylemedi bana değil mi? Artık bana karşı kayıtsız değilsin. Beni hissediyorsun değil mi?
Tabii. Elbette. Öyle olmasa niçin sana haber yollayayım değil mi?
Ne düşünüyorsun peki?
Necmiye, ben daha evvel hiç böyle hissetmemiştim.
Ne hissediyorsun ki?
Sevildiğimi. Sen şimdi biraz dinlen.
Ne oldu? Besime Hanım?
Necmiye nasıl?
İyi. Çok iyi hem de. Sabaha çıkaracaklarmış.
Allah razı olsun. Allah'ıma çok şükür ya Rabbi. Hadi, hadi beni hastaneye götür.
Seyfettin Bey evde bekleyin dedi hanımım. Kimseyi istemiyor hastaneye.
Cumali Efendi beni Necmiye'ye götür dedim sana.
Atlar da yorgun.
Hanımım, sen Seyfettin Efendi'nin huyunu bilmiyor musun? Şimdi hastaneye gideceğim, bir yıl mıcırık çıkaracak. Gittiğine gideceğine pişman olacaksın. Necmiyem hasta yatağında iyice üzülecek. Hadi evimize.
Dilerim senin yüreğin benimki gibi yanmaz Cumali Efendi. Sen şimdi beyinin dediğini yapıyorsun. Ama eğer bir gün yüreğin yanarsa ben senin imdadına yetişirim. Ama yine de Allah razı olsun. Sen bana hayırlı haber verdin. Gel. Gel Besim.
Yok çalıkuşu. Avcılar vurmuş onu. Al bu da elbiseleri.
Onlar ne öyle?
Ha. Bir sürü alet edevat. Çoğunun adını ben bile karıştırıyorum.
Yok, ben kızımla alakası var mı diye sordum.
Ha yok. Necmiye'nin işi bitti, o iyi. Sabaha kadar dinlensin. Bir ilaç yazdım. Haftaya alırız dikişleri. Geç otur Seyfettin Baba.
Yok. Ben koridorda beklerim.